Oturayım mısın daha?
Tahir daha gelmedi abla, onu bekliyorum.
Cemil abiye çok üzüldüm. Bizim de kız evladımız var. Onu öyle görünce içim bir tuhaf oldu.
Benim de öyle.
Türkan abla nasıl?
Nasıl olsun abla? Yıkılmış. Küçücük kalmış sanki.
Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Bundan daha büyük bir imtihan yok.
Öyle.
Murad'ım yangazım da ne yapaydır orada tek başına şimdi?
Tahir onu almaya gitmiştir. Eminim. Onu orada bırakmaz.
Nefes.
Hı.
Sen bizim başımıza gelen en güzel şeysin biliyor musun? Beni sürekli şaşırtıyorsun sen.
Neden?
Tahir'in polis işi bitince ev tutup yolunuzu ayırsaydınız. Daha evvel yaptıydınız. Niye demezdim. Vedat iti de geberdiğine göre olurdu. Ama Saniye Hanım'ı affedişin. Elini öpüşün.
Abla, evi yolu ayırmak kolay. Önemli olan küssen de, kızsan da, kavga da etsen. Her şeye rağmen bir arada olmak. Bizim Tahir'le ortak bir hayalimiz var. Büyük bir aile, herkesin olduğu kocaman bir sofra. Biz bu hayalimizden vazgeçmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Gün bize ne getirirse getirsin.
Oy kıyamam sana ben.
Gel bakalım başım. Gel bakalım. Hoppa, yardım edin daha. Gel bakalım. Nefes. Hadi yatıralım şunu.
Oy kıyamam sana ben. Oy kıyamam sana ben.
Cemre?
Hayır. Merak etme, her şey düzelecek.
Düzelecek. Düzelecek. Düzelecek. Kardeşim öyle şakana silah dayamış görünce elim ayağım boşaldı. Bir şey dedim ama ne dedim acaba?
Merak etme. Bak Murat evde. Yatağında uyuyor. Sabah kalkacağız. Senin istediğin gibi yine kalabalık sofralarımız olacak. Yani ne dediysen işe yaramış işte.
İnşallah yaramıştır. Şu 3-5 günde olanları düşününce... Ulan ne kadar çok şey oldu. Acaba bir şeyleri yanlış mı yaparız Nefes?
Doğru yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Murat bunları atlatacak. Çünkü sizin gibi abileri var. Gölgesini üstünde hissedeceği abileri. Sonra Fatih var. Asiye abla var. Ben varım. Murat şimdi kendini çok yalnız hissediyor. Başı önünde. Ama sonra kafasını bir kaldıracak. Karşısında bizleri görecek. Yalnız olmadığını anlayacak.
Ne bakaysın?
Sana
Ne görüyorsun?
her şeyi.
Seni çok sevdiğimi söylemiş miydim sana?
Yo.
Hiç mi?
Hiç.
Allah Allah.
Neden ki?
Demediysen vardır bir bildiğim.
Öyle mi?
Seni çok severim Nefes Kaleli.
E ne oldu o bildiğine?
Seni görünce unuttum.
Ne?
Demeyecek misin?
Neyi?
Nefes. Oyun mu oynaysın?
Oyun oynuyorum. Seninle oynuyorum. Seninle gülüyorum. Seninle ağlıyorum. Seninle uyuyorum, seninle uyanıyorum. Her şey seninle olunca güzel.
Tabii senin gibi şiir okuyamıyoruz ama.
Girdik gene o konuya.
Girdik tabii.
İyi geceler.
Ne demek iyi geceler?
İyi geceler şey manasında hani uykun güzel geçsin, iyi bir gece geçir diye.
Bak yine yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum ama gerçekten gıcık oluyorsun.
Ben bunu daha önce duydum.
Daha önce duymuştum değil. Söyletmiştin.
Tamam gel buraya gel.
Ya gel buraya deyince olmuyor bazı şeyler Tahir.
Gel buraya.
Ya gelmeyeceğim.
Gel buraya.